Müstesna müntesiplerini tenzih ederim ama bugün öyle bir basın anlayışı, öyle bir medya anlayışı var ki geçmişte bir mütareke basını vardı. Bu mütareke basını ülke alevler içerisinde yanarken azınlıkların yanında olmuş, işgalcilere çanak tutmuştu. Adeta o günleri hatırlar gibi haller yaşamaktayız. Memlekette ekonomi çökme noktasına geldi. Açıyorsunuz, bir de ne görüyorsunuz? Efendim, enflasyon tek rakamlara düştü. Düştü de kardeşim, vatandaşın cebinde mecal kaldı mı? Vatandaşın bir mala talep imkanı oldu mu? Cebinde parası var mı? Neden bundan bahsetmiyorsun? Neden bunu söylemiyorsun? Şimdi sen ölüm hastalığına yakalanmış, ecel yastığında başı bulunan bir insanın yanına dünyanın en leziz taamlarını, yemeklerini koyuyorsun. Lütfen ye diyorsun ama iktidar yok ki yesin. Şu anda Türkiye'nin durumu bu hastanın durumundan farksızdır. Milleti bu hale getirmişlerdir. 28 Mart günü bunun hesabını soracaksınız. Var mısınız? Kardeşlerim, kardeşlerim, bakınız iş yerlerimiz bir evvelki yıla nispetle %23,7 oranında kapanmıştır. 4. 2002 yılında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin iç ve dış borçları toplam olarak 240 milyar dolara bali olmuş iken bu 80 yıllık bir borç birikimidir. 2003 yılında bir yıl içerisinde bu iktidarın yaptığı borç tam 64 milyar dolardır sevgili kardeşlerim. Yani 80 yıllık Cumhuriyet hükümetlerinin borcu 240 milyar dolar, 240'ı 80'e böldüğünüz, 80'i evet böldüğünüz zaman yılda 3 milyar dolar borca tekabül ediyor. Yani geçmiş hükümetler ortalama olarak bir yılda 3 milyar dolar borçlanır iken bu hükümet bir yılda 64 milyar dolar borçlanmıştır. Bunun neresi iyiye gidiş? Bunun hesabını versinler. Onun için bu yapılan Propagandalar tamamen aldatmacadır. Bunların hiçbirine inanmamanız gerekmektedir. Zira inanır, bunların oyununa kanar gelirseniz 28 Mart sonrası yağacak olan zam yağmurunun altında ezilmeye mahkum kalacaksınız. Sevgili kardeşlerim, asıl şu anda bu hükümet zam yapmak durumunda, ancak önünde seçim olduğu için millet bana oy vermez, beni tensip etmez, beni seçmez diye bu zammı tehir etmektedir. Haberiniz olsun. 28 Mart'tan sonra zamlar yağmur gibi yağacaktır. Şimdi kendini gizlemekte olan bu iktidara 28 Mart günü hesap sormaya, bağımsız Türkiye rüzgarıyla onu şamarlamaya var mısınız? Var mısınız?